Karadenizin incisi Amasra gezilecek 7 muhteşem yer. Karadeniz'in en büyüleyici kıyı kasabalarından biri. Tarihiyle, doğasıyla ve sıcakkanlı insanlarıyla Amasra'ya hoş geldiniz. Hazırsanız bu masalsı beldede birlikte gezmeye başlıyoruz. 1. Amasra Kalesi. Tarihi Bizans dönemine kadar uzanan Amasra Kalesi, şehre hakim bir noktada. Roma, Bizans ve Osmanlı izlerini taşıyan bu kale, UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alıyor. Kaleye çıkıp Karadeniz'e karşı çayınızı içmeden dönmeyin. 2. Kemere Köprüsü. Kale ile Boztepe'yi birbirine bağlayan Kemere Köprüsü, Roma döneminden kalma taş işçiliğinin şaheseri. Gün batımında burada yürümek, Amasra'nın romantik yüzünü hissettiriyor. 3. Boztepe. Amasra'yı kuş bakışı izlemek isterseniz adresiniz Boztepe. Hem şehir, hem deniz hem de ada manzarası. Hepsi bir arada. Burada çektiğiniz fotoğraflar hafızalara kazınacak. 4. Çekiciler Çarşısı. El emeği göz nuru ürünler arıyorsanız mutlaka Çekiciler Çarşısı'na uğrayın. Ağaç oyma sanatının yaşatıldığı bu çarşıda, sevdiklerinize Amasra'dan hediyeler alabilirsiniz. 5. Amasra Müzesi. Antik dönemden Osmanlı'ya kadar pek çok eseri barındıran Amasra Müzesi, şehrin tarihini keşfetmek isteyenler için birebir. Hem arkeoloji hem etnografya bölümüyle oldukça zengin bir koleksiyona sahip. 6. Küçük Liman ve Büyük Liman. Denizin tadını çıkarmak isteyenler için Amasra'nın iki güzel plajı var. Küçük Liman ve Büyük Liman. Yaz aylarında denize girebilir, balıkçı teknelerini izleyebilir ya da sahilde yürüyüş yapabilirsiniz. 7. Direkli Kaya. Adını, üzerindeki oyulmuş sütundan alan bu doğal kaya oluşumu, zamanında kadınların çamaşır yıkadığı yer olarak bilinir. Eşsiz manzarasıyla deniz kenarında sessiz bir mola noktasıdır. Amasra, tarih, doğa ve huzurun birleştiği eşsiz bir liman kasabası. Eğer yolunuz Karadeniz'e düşerse, Amasra'da bir gün mutlaka geçirin. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere.